Selamlar sevgili hanımlar ve sevgili beyler. Nasılsınız? İyi misiniz? Evinizde mi oturuyorsunuz? Dünyanın hangi köşesinden beni seyrediyorsunuz bilmiyorum. Mart ayının biten kozmetiklerini uzun zamandır çekmek istiyordum. Ancak hem e, bu katarakt ameliyatı <laughs> meselesi, gözümün hiçbir şey görmemesi, hem de bütün dünyada herkesin yatıp kalktığı şu meşhur e, korona virüsü sebebiyle e, bir türlü fırsat bulamadım. Dedim ki madem artık eve mahkumuz, otur sen şu videoyu bir çek. Ee, hem insanların belki canları sıkıldığında göz atmak istedikleri bir video olur. Ee, hem de bir parça e, iletişime geçmiş olur. Çünkü insan birbiriyle iletişim halindeyken yaşamın e, ne olduğunu anlayabiliyor. Hepimizin birbirimizin hayatında değişik görevleri var ve bir virüs sayesinde bunu o kadar acı bir şekilde e, anladık ki e, Allah e, şifa arayanlara şifa versin ve bulaşmamış olanları korusun diliyorum. E, çok da kıskandığım bir şey var bu arada. Dün akşam yanlış hatırlamıyorsam Macron açıldı, açıkladı, bizim üç yüz milyar euro gibi bir e, paramız var. İşte hani bir kefen paraları oluyor ya memleketlerin. Merak etmeyin, kimse işsiz kalmayacak. İşte kimse e, işine gitmediği için kötü duruma düşmeyecek diye. E, bizim de varlık fonuna devredilen e, paralar aklıma geldi. Şu e, maaşlar falan, neyse. Kefen paramızı düşündüm. Salda Gölü'ne dökülen betonları düşündüm. Dün değil evvelsi gün başlandı. Yapılan yazlık sarayları falan. Hakikaten içim acıdı. Solunum cihazımızın daha fazla olmasını isterdim. İtalya ne hale düştü gördünüz değil mi? Solunum cihazı dileniyordu oradan buradan. Ve sonuçta Avrupa Birliği ona yardım <laughs> etmedi. Çinliler yolladı. Bu kadar dedikodu yeter mi? Bence yeter. Efendim, Mart ayında bitirdiklerim bunlar. Gözüm pek iyi görmediği için gözlüğümü takacağım tekrar. Bununla da pek iyi göremiyorum ama şu e, Hud kolajen, toz kolajenimin ikinci kutusu da bitti. Üçüncü kutu içeride. Ona başlayacağım ancak bunu bir on beş gün kadar aksattım. E, neden aksattım? Bu hastane gidiş gelişlerimde almam gereken farklı ilaçlar vardı. Pek mide ilaçlarım vardı ve tiroid ilaçlarım, onlarla beraber karıştırmayayım istedim. İlaçlarım bittikten sonra tekrar devam ettim. E, şu iki tane Organic Shop'un hem şampuanı hem saç kreminden bahsetmek istiyorum. Saç kremin dibinde çok az bir miktar kaldı ama onu kullanmayacağım.
Ee, içeriğine bakarak aldım. Ee, şampuan gayet güzel. Ee, saç kremi de argan yağlı ve amla içerikli. Şampuan yüzde doksan sekiz doğal. Memnun kaldım mı? Evet, çok memnun kaldım. Fiyatı da gayet güzeldi. Ancak şu besleyici saç kreminden e, ayıp bir şey de söylemek istemiyorum. Tiksindim falan demek istemiyorum. Hani yani üç avuç sürseniz bile çok büyük bir yumuşama ve hakikaten o besleme gücünü göremedim. Arttı mayo çıkışı, saçım oldukça mattı. E, bu argan ve amlalı olanı beğenmedim saç şeyini. Ama e, Organic Shop e, bir de natürel ve e, sağlık ödüllü falan da almış. Üstünde hangi yılda? iki bin on sekizde Dünya Güzellik Ödülünü almış bu. Bu da. Ben bunu beğenmedim mesela. Yani nasıl vermişler bilmiyorum. Neyse, sonuçta fiyatları uygun, organik bir şey isterseniz aha da bu ikisi <laughs> seçenek olarak var. Yanlış hatırlamıyorsam gratisten almıştım. Kenara koyalım bunları şimdi. Ee, bu Nocicept'in e, vücut e, kremi aslında hem yatıştırıcı hem de böyle kullanırken kaşınan bacaklar için özellikle yatıştırıcı içerikle hazırlanmış bir e, nemlendirici vücut kremiydi. Beğendim mi? Beğendim, ancak çok e, uzun süre nemliliği kalmıyor. Yani sürdükten ne bileyim üç dört saat sonra filan vücut tekrar eğer çabuk kullanan bir deri ise pek e, şey yapmadı. Ama içerik olarak gayet güzel, sürülüş kolay ve çabuk emiliyor. Sabah akşam kullanacaksanız evet, güzel bir seçenek olacaktır Nocicept'in. Şu çok uzun zaman önce aldığım Durance'ın oda e, şeyi, spreyi. Biliyorsunuz oda spreylerinin içerisinde de hem solunum yollarına zararlı hem e, kullanılan kimyasallar açısından oraya buraya yapışıp daha sonra e, insanları hapşırma, kaşınma gibi şeylere sebep olan maddeler olabiliyor. Durance bir Fransız markası. Bu e, relaksasyon e, home spreyi e, evet çok güzeldi ama çok pahalıydı. Yanlış hatırlamıyorsam yani normal fiyatların üç dört katıydı. Bitti. Bir daha alır mıyım? Durance sanırım artık Türkiye'de değil. E, çok pahalı olduğu için almam. Daha doğal yollarla evde koku yapmaya çalışırım. E, şimdi bu e, Hask'ın keratin proteinli e, yumuşatıcı şampuanı. Çok güzel bir şampuan. Saç kremi de var içeride. E, fena değil açıkçası. İçerik olarak gayet güzel buldum. Yalnız bunu yakaladığım zaman e, paraben ve sülfat yok içerisinde. Hem canlandırıyor hem de e, yumuşatıyor saçları iddiasında. E, keratin takviyesi de yapıyor. Saç telleriniz biraz daha sağlam ve daha kalınca gibi dirik duruyor. E, kötü değil, fena değil. E, fiyatı da uygun. Eğer isterseniz e, yumuşatıcı bir şampuan arıyorsanız içerik olarak gayet güzel. Saç kremi hala duruyor. Bir parça var içerisinde. Fiyatı gayet uygun.
Ecowell'in şampuanı. Organic Citrus yazıyor içerisinde. Özel formülüyle işte filan feşmeken, vanilya filan da var içerisinde. Şimdi ben bu şampuanı çok beğendim. Hakikaten bir Türk markası. Üstelik e, I S E A sertifikalı, organik içerikli bir şampuan. Tek sorun olarak şunu söyleyebilirim. Çok çabuk bitti. Saçlarınızı bununla yıkadıktan sonra gerçekten böyle bahar güneşi geçmiş gibi içinden böyle yumuş yumuş ve tertemiz pırıl pırıl oluyor. Ancak fiyatına göre çok çabuk biten bir şampuan olduğunu düşünüyorum. Ee, sadece ben değil, evdeki diğer fertler de şampuanları kullandığı için bizde şampuan çabuk tüketilen bir şey. Toni and Guy'ın e, erkekler için yaptığı özellikle saça stil vermek için böyle hani dalgalar, yapışkanlıklar falan yapmak için e, kremi, saç kremi. E, uzun zamandır bizdeydi. Ben de ara sıra topuz yaptığımda bazen şuraya vag yapmak için falan kullanıyordum. Fena değil ancak yıkarken çıkarırken biraz zorlandığınız bir saç şekillendirici krem bu. Onu da söyleyeyim. Ee, Sedena çantamda hala kullanıyorum, e, tüpte olan el temizleyicisini. E, özel e, zeytinyağıyla üretilmiş minik bir atölye bu biliyorsunuz. İçerikleri çok güzel. Hint yağı ile beraber üretilmiş, zeytinyağıyla e, üretilmiş bir zeytinyağı sabunu. El, yüz ve vücut için kullanabilirsiniz. Ben makyaj çıkarırken bile denedim. Gayet de güzel çıkardı. E, bunu yapan beyefendiyi tebrik ediyorum. Eşi egzamalı olduğu için bu işlere girişmiş bir makine mühendisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu da bitti. Ee, B-good bir Türk markası. Şu mahvolan bir ara sıra kesikler olan ellerimde aloe veralı bantlarını kullandım. Bitti. Sanırım bundan bir tane daha almam gerekecek. Beğendim ben bu aloe veralı yara bantlarını. Bu benim kendi ürettiğim e, güneş koruyucusu. Ayşenur Yazıcı elli S P F. Küçük olan boyu bu. Büyük olanını açtım tekrar. Şimdi kendi ürünümü methetmek doğru mudur? Evet doğrudur. İyi yanlarıyla, kötü yanlarıyla. Doğal bir şey istiyorsanız korumak için, mineral olsun istiyorsanız beyaz olması gayet normal. E, bu güneş koruyucu üzerinde de yazıldığı üzere five free, yani beş tane o zararlı maddeyi içermiyor. Ben çok severek kullanıyorum <laughs> kendi ürettiğim. Çok yoğun miktarda aloe vera var konsantre olarak ve mineral filtrelerle yaptım. Evet beyaz kalıyor ama üzerine fondöten sürdüğüm için sorun yok. Ee, bu sizin tamamıyla şahsi tercihiniz. Kimyasal filtre istiyorsanız hiçbir iz kalmayacaktır ama mineral istiyorsanız beyazlama olması normal. Bu da bitti. Büyüğünü açtım, şimdi kullanıyorum.
Şimdi bunun adını bilemeyeceğim. Bunu e, Şişli'de neydi? Cevahir. Cevahir'e girdiğim zaman bir Arap firması, e, oraya buraya sıkıyorlar ya, böyle geçerken kokluyorsunuz. Markayı bile bilmiyorum. Enta Omri yazıyor üstünde. Hayatımda kullandığım, nasıl söyleyeyim size, Binbir Gece masallarını andıran bir koku. En sevdiğim eau de parfüm. Bitti. Bayağı da uzun süre kullandım. Gayet kalıcı. Ee, Arap markası olduğu için içerisinde farklı bu parfümü vücuda yapışmasını sağlayan hayvansal yağları falan kullanmadıklarını düşünüyorum. Bir daha bulur muyum bilmiyorum. Parfümün ismi de yok üstünde. Yani çok enteresan. Eau de parfüm yazılıyor. Enta Omri. Çok güzel bir parfümdü. <laughs> Bir daha bulursam, eğer stand kurarlarsa alırım. Ee, biliyorsunuz iki aydır Akos'un şu havuç kızında dadandım. Bu arada Akos'la ilgili size güzel e, şeyler keşfettim. Onları da e, bir ayrı videoda anlatacağım. Akos'un havuç kızılını kullanıyorum. Çok memnunum. E, fazla da akmıyor. Yani e, parlaklık ve renk olarak ben bir Türk markası olarak beğendim Akos'u. Ya saçlarım çok uzadı. Bugün biraz kestim uçlarından ama sanırım iki tüp gerekecek bundan sonra. Mart ayında bitenlerden biri de buydu. Şu Isana'nın Age Performance göz kremi. Bu da bitti. Neden bu kadar geç bitti? Çünkü arada şu meşhur havyarlı göz kremini kullanmaya başlamıştım. Bunu e, sabahları, diğerini akşamları kullandım. E, ileri yaştaki hanımlar için güzel sonuçlar vereceğini düşündüğüm bir krem. Bakın Rossmann'larda var. E, çok büyük bir fiyatı da yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam elli elli iki lira falan olması lazım. Uzun zamanda sürüyor, gidiyor. E, Alman malı e, ve güzel etkileri olduğunu düşünüyorum. Eğer iyi bir göz kremi ihtiyacınız varsa Isana'nın şu e, Age Performance, çünkü Isana'nın birkaç serisi var. otuz, kırk, kırk, elli, elli üzeri olarak. Bu biraz daha olgun hanımlar için üretilmiş bir göz kremi. Bu da bitti. Ee, Royal Caviar'ın e, aydınlatıcı, cilt aydınlatıcı kremi. Bunu da bitirdim. Ee, çok büyük bir farkını gördüm mü bilemiyorum. Çünkü beraberinde e, The Ordinary'nin retinolünü de kullanıyordum akşamları. Evet, cildimde daha aydınlık, e, lekeli görünümlerin daha böyle silikleştiğini düşünüyorum. Ancak tek başına yeterli olduğunu düşünmüyorum bir leke açıcı kremin. Başka ürünlerle kombin kullanılması gerek.
Ee, bu da yine bir hanımefendiyle yazışıyorduk Kanada'dan gelirken. Ayşenur Hanım size gelirken ne getireyim diye sordu. Hiç tanımadığım bir hanımefendi. Dedim valla The Ordinary'yi buradan alamıyoruz. Alpha Arbutin sıfır iki ve hyaluronik asitli şu e, ürününden bana getirirseniz hem yaşlanma karşıtı kullanmak istiyorum hem de denemek istiyorum. Çok büyük bir fiyatı yok. Yalnız dedim bir tek şartla rica ediyorum. Ücretini vermek üzere. yedi dolar. <laughs> Çok büyük bir fiyatı yok. Ee, Arbutin'i evet kullandım, bitti. Yaklaşık bir buçuk aydır kullanıyorum. Sabah akşam dört beş damla bayağı yoğun kullandım cildime, e, kremlerin altına. Ne hissettim derseniz cildimin daha diri, daha tok, e, daha aydınlık olduğunu düşünüyorum. Yani yaşlanma belirtilerinin her ne kadar altmıştan sonra çok çok büyük farklar göremesek de daha az görünür olduğunu düşünüyorum. Arbutin'den bir tane daha kullanır mıyım? Evet kullanırım ama ondan önce denemek istediğim başka bir The Ordinary var. Onu kullanacağım. Ama Mart ayında biten bu ürün herhalde bu sene kullandığım en iyi ürünlerden biri. Ee, belki web siteme de içerik şeyiyle beraber koyarım. Kullandığım iyi ürünler arasında seçerek koyuyorum çünkü oraya. Bu iki tane e, tester diyeyim. Şu Doktor Frog diye size daha önce de bahsetmiştim. Bana altı tane vermişlerdi eşantiyonunu. Şu ahalı bir peeling. Bu da peelingi duruladıktan sonra yüzünüze kullandığınız kremi. Gerçekten çok iyi bir ikili. Ee, nerede bulabilirsiniz bilmiyorum. D R Frog diye yazarsanız çıkar. Acaba Kore mağazasına alışveriş yaptığımda mı vermişlerdi galiba. Ee, eğer cildiniz böyle mat, üstü çok böyle kurumuş ve kalınlaşmış hissediyorsanız bu tip e, ahalı peelingler ve bu kremi çok iyi bir kombin yarattığını düşünüyorum. Çok işinize yarayabilir, aklınızda olsun. E, yine aynı firmadan Ginkgo Natural Charmzone'un bir e, temizleyici köpüğü diyeyim. Hayatımda kullandığım en bereketli köpüklerden biriydi. Sonradan içeriğini buldum, baktım, zararlı bir şey yok çok şükür. Çünkü eşantiyonları kullanırken pek içeriklerini <laughs> tıklamıyorum. İnanın cildiniz e, en ağır makyajı bile duruladıktan sonra gıcır gıcır oluyor ama gergin olmuyor. Ve arkasından tonikle sildiğinizde görüyorsunuz ki gerçekten her şeyi temizlemiş. Ee, sanırım bunlar tüpte satılıyor. Yani bunu temizleyici olarak seçerseniz aldığınız tüp rahatlıkla sizi beş altı ay idare edebilir, benden söylemesi. Ee, şu meşhur Listerine Total Care Zero ağız bakım ürünü. Ee, Ünlü bir mankenimiz kafasındaki saç çıkarmak için kullandığını söylediği şey bu. İçerisinde alkol var. Hem de yüksek oranda. Bir daha almayı düşünmüyorum. Zaten ağız çalkalama suyu olarak e, Splatter, şu Rus markasının e, ürününü kullanıyorum ve gayet de güzel. E, sakın sakın mesleği kozmetik olmayan insanların size verdikleri tavsiyeleri dinlemeyin lütfen. Tıpkı korona hakkında size herkesin yolladığı bir sürü videoyu benim gibi salaklık edip emin olmadan, güvenmeden, bu konu hakkında bilginiz olmadan paylaşmamanız gerektiği gibi. Bunu kafasına süren kadının kafasına artık saç çıkmıyormuş. Normal, çünkü bu ağız çalkalama suyu bakteriler için üretilmiş bir şey. Hangi akla hizmet bir manken bunu kafanıza sürün diye öğüt vermiş ve bu hanımefendi de onu dinlemiş. Bunu da ben anlamıyorum. Neyse, bu içindekini artık kullanmayacağım zaten. Ee, H C K'nin çıkardığı Opulence serisinden Opia deneme parfüm yedi tane almıştım ya, bitti bu. Çok beğendim ama ben e, Bohem'i satın aldım. Bohem çok güzel kokuyor benim için şimdilik. Hem de o bir tane parfümün yerini tutacaktır bu diye düşünüyorum. Bu da çöpe gitti. Bu üç tanesi de e, haftada bir yapıyorum ya, derma roller. Jansen'in hyaluronik asit ampulleri. Bunları da kullandım ve şuralarımdaki o hani gevşeme ve sarkmanın yavaş yavaş daha iyi toparlandığını düşünüyorum. Derma roller'ı haftada bir devam edeceğim. Yani gidebildiğim kadarıyla, yapabildiğim sürece e, Jansen'in Jansen diye okunuyormuş ampulleriyle de gayet memnunum. Bu, bu, bu Essence'ın, şöyle göstereyim, çok sevdiğim kızıl e, dudak kalemi. E, hakikaten çıkmıyor. Yani hattı çekiyorsunuz, bildiğiniz şey dövme gibi. Lakin içindeki uç durmadan düşüyordu, durmadan düşüyordu. Ben içine takıyordum. En sonunda sinir geldi. Ve lavabonun deliğinden giden uçtan sonra elimde bu kaldı. Bir daha Essence'den dudak kalemi falan alacağımı düşünmüyorum. Ancak eğer almayı düşünüyorsanız ve çıkmayan bir şey arıyorsanız yemin ediyorum bunu sürün, önümüzdeki yüz yıl dudağınızdan çıkmayacaktır. Ee, bu ay kullandıklarım bunlardı. Ee, yeni bir şey alacak mıyım? Hayır. İnternette çok dolanıyorum. Özellikle bu eskimiş olan e, koltukların üzerine böyle streç şeyler varmış, kaplamalar. Onlara bakıyorum bu ara. Alışveriş yapmıyorum. E, seyrediyorum. İhtiyacım olanları sanal marketten <laughs> sipariş veriyorum da onu da siparişlerini üç gün sonraya getirmeye başlamışlar. Özel bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum. Hepimizin hayatında e, kafamıza vura vura, dan dan anlatılan bir ders olduğunu düşünüyorum. E, Özel akçeleri, özel günleri saklamanın ne kadar önemli olduğunu, e, bizi yöneten insanların gerçekten e, geleceği doğru düşünerek hareket etmediğini düşünüyorum. Şahsi fikrim bu benim. Ee, anneannem rahmetli her zaman köşede bir onun akçesi vardı. Hani kefenlik derler ya. Ve bütün dünya bir virüsle boğuşurken e, bizim kıyamet akçelerimizin olmaması beni üzüyor. Tamam, ben altmış yaş üstüyüm, gebersem de olur diye bakılan insanlardanım. E, İngiltere'nin ne yaptığını biliyorsunuz değil mi? Yaşlıların ölmesine göz yumuyorlar. Çünkü nasıl olsa onlar fazladan maaş alıyorlar gözüyle bakılıyor onlara. Ve şey, e, olmasalar da olur onlar yani, nasıl olsa atıl insan beyni olarak düşünüyor. E, bu düşünce şekillerinden sevgili koronavirüs sayesinde kimin ne olduğunu, ne düşündüğünü, ne kadar dürüst ya da merhametli olduğunu ya da ne kadar evrensel düşünebildiğini de görmüş olduk. E, şahsen milyon yıllık dünya diliminde nasıl oldu da böyle bir döneme denk geldiğimi inanın ben de bilmiyorum. Her işte bir hayır vardır, bir hikmeti vardır. Bazen insan olmaktan çok utanıyorum. Bazen de benim gibi insanların da var olduğuna inanıp umudumu çoğaltmaya çalışıyorum. Ee, kozmetikle ilgili pek fazla video yapasım da yok açıkçası. Yani hele şu katarakt ameliyatım bir olayım, daha net görebileyim, o zaman daha rahat çizgiler falan yapabileceğim gösterirken sizlere. Ee, ama şu anda katarakt ameliyatı olmak için uygun bir zaman değil. Daha doğrusu hastaneye mümkünse hiç gitmemeli. Çok acil bir şey olmadığı sürece. Hepinize güzel bir gün diliyorum. İyi bir ay diliyorum. Ee, dilekleriniz gerçek olsun. Şifa arayanlarınız varsa da hepsine Allah'tan şifa diliyorum. Hoşça kalın.